Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ee, her şey iyi de bazen şarkı söylerken siz e, bilmiyorsunuz, o kış döneminde özellikle bir öksürük tutarsa hocam var ya, işte o insanı hakikaten mahvediyor, rezil ediyor, kötü hissettiriyor.
Ya zor durumda bırakıyor.
Ee, de öksürük nedir aslında? Belki biz karıştırıyoruzdur baş, başka başka bir şeylerle. Bir tanımını yapalım isterseniz.
Aslında öksürük vücudun, daha doğrusu solunum yollarının bir savunma mekanizması.
Evet.
Toza karşı, sigara dumanına karşı, alerjenlere karşı ve de yabancı cisme karşı organizmanın verdiği bir reaksiyon. Onu gidermek için, ona karşı koymak için oluşan bir reaksiyon. Hmm. Ama çoğu zaman bir hastalık, hastalık belirtisi olarak karşımıza çıkmakta öksürük.
Hı hı. O bir işte kronik öksürük dediğimiz şey o mu oluyor?
Evet.
Nasıl?
Bir akut bir akut öksürük var.
Heh. Değil mi?
Özellikle kışa, gerçi mevsim geçti, niye öksürük konuşuyor diyebilir sevgili seyircilerimiz ama o akut öksürük, kronik hmm. öksürük yılın on iki ayı için söz konusu. Kronik, süregen, evet. Müzmin diğer deyimiyle.
Hı hı. Bitmeyen, bir türlü bitmeyen.
Bitmeyen, hiç tükenmeyen, geçmeyen öksürükler, bu kronik öksürük diyoruz. Hı hı. Ama Türkçe'ye çevirsek süregen öksürük. Evet, bir akut öksürük var.
Süregen öksürük.
O özellikle kış aylarında enfeksiyondan sonra, yani alt solunum yolları veya üst solunum yolları enfeksiyondan sonra ortaya çıkan ve günler içerisinde azalan ve çoğu zaman da bir tedavisiz kendi kendine geçen bir olay.
Hı hı.
O akut öksürük olur, geçer, unutur gideriz. Ama demin e, burada da söylendi V T R'de üç haftayı aşan bir öksürükte dikkat etmek gerekir. Kişinin kendisi de bunu önemsememesi doğru olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl olsa geçer diye. Ve üç haftayı aşan, bir ayı hele aşan öksürükler artık kronik süregen bir öksürüktür. Ve eğer gitmemişse, hele tedaviye rağmen geçmemişse bu öksürük, o zaman bir doktora gitmesi gerekir kişinin.
Gerekir. Peki bunun nedenleri, bu süregen kelimesi hoşuma gitti. Artık öyle kullanalım.
Evet.
Süregen öksürüğün nedenleri nedir?
Şimdi süregen öksürüğün nedenleri ikiye ayıralım isterseniz. Bir üst solunum yolundan kaynaklanan, bir de alt solunum yollarından kaynaklanan öksürük.
Hı hı.
Üst solunum yollarında özellikle alerjik rinit olabilir. Alerjik nezle, saman nezlesi olabilir.
Ki bu aylarda göreceğiz, öyle değil mi? Hı hı.
Kesinlikle burada iki kişi bana sordu. E, hakikaten de alerjik ne, saman nezlesi halk arasında dediğimiz olay oluyor.
Saman nezlesi. Evet.
Çok sıklaşıyor bu mevsimsel olarak. Bir de alt solunum yollarında oluyor.
Hı hı.
Burada en başta gelen hastalık astım.
Astım. Evet.
Astım.
Evet.
Bana peki yüzde doksanını bu süregen öksürüğün yüzde doksanını oluşturan nedir diye sorarsanız size üç şey sayabilirim. Bir, Geniz akıntısı, bu kronik sinüzite, müzmin sinüzite bağlı olabilir veya burnun diğer, genizin diğer hastalıklarına bağlı olarak akıntıya bağlı.
Hı hı.
Geniz akıntı, postnazal akıntı deriz biz, geriye olan akıntı.
Hı hı.
Bir buna bağlı.
Burnun gerisine olan.
Gerisinden ve kişinin bazen de hissetmediği bir akıntı olabilir bu.
Hmm.
Bazen hisseder, bazen hissetmeyebilir.
O sürekli mi akar? Yani biz uyurken de ayaktayken de farkında olmadan.
Sürekli akar ve evet, alt solunum yollarına gelir. Oradaki öksürük alıcılarını, reseptörlerini uyararak öksürüğe neden olan. Biri bu. Biri astım. Bir tanesi de çok enteresan bir şey. Gastroözofageal reflü. Şimdi çok moda. İnsanlarımız, seyircilerimiz de herhalde duymuştur çoğu, birçok, birçoğu. Gastroözofageal reflü, yani gastro mideden asit sıvısının, mide kapsamının yemek borusuna, yani özofagusa çıkıp orada bir iritasyon, bir uyarı yapması ve oradaki öksürük reseptörlerini alt ucunda o bileşekte ve üstte gırtlağa yakın bölgede bir uyaran oluşturması sebebiyle öksürük meydana gelir.
Evet. Evet, evet. Hı hı, hı.
Bu son zamanlara kadar pek bilinmezdi ama şimdi çok ilgi çekiyor bu gastroözofageal reflü.
Hı hı. Çok da görülüyor. Aslında belki bunu da bir anlatmakta fayda var.
Çok da görülüyor. Çok da görülüyor.
Niye bu kadar çok görülüyor?
Yani bu yiyeceklere bağlı, beslenme alışkanlığına bağlı, kişinin yaşam şekline bağlı. O nedenle bu olabilir. Yapısal nedenlere de bağlı olabilir. Ve burada önemli olan bu kronik süregen öksürüğü olan kişinin hekime gittiği zaman, ha bu arada şunu söyleyeyim. Ee, başka branştaki hekim arkadaşlarımız alınmasın ama kronik öksürükle baş edebilecek, kronik öksürüğe büyük ölçüde çözüm getirecek branş göğüs hastalıklarıdır.
Bunu buraya...
Burada <laughs> bunu buraya koyalım.
<laughs> Sonunda söyle.
Burada tevazu göstermiyoruz. Bu burada büyük ölçü işin içine mesela ciddi olarak kulak burun boğaz girebilir.
Başka hangi dallar işin içine girebiliyor ki? Hmm.
Gastroenteroloji, işte gastroözofageal reflü için e, mide bağırsak, yani gastroenterologlar hmm. devreye girebilir. Bazen kalp yetmezliğine bağlı, özellikle yaşlı kalp hastalığı olan kişilerde ortaya çıkabilir. O zaman kardiyoloji devreye girebilir.
Hmm.
Ama ben diyorum ki bu öksürük olayında, süregen öksürük olayında direksiyon göğüs hastalıkları uzmanlığında.
Göğüs hastalıkları mı havale eder, yönlendirir?
Evet, o, o adeta bir orkestra şefi olması lazım.
Hı hı.
Ciddi şekilde hastanın öyküsünü alıp
Peki birkaç öykü bir arada olabilir mi?
öykü.
O yüzden mi acaba direksiyon göğüs hastalıklarında olmalı?
Hayır, bu özellikle, özellikle bir kere göğüs hastalıkları uzmanı çok ciddi bir anamnez aldıktan sonra, çok detaylı bir muayene yaptıktan sonra hasta nereye doğru kayıyor?
Hı hı.
Hastanın yakınmaları.
Hı hı.
Bu reflüye mi bağlı?
Ha.
Bu kulak burun boğazla ilgili bir olay. Mesela bir alerjik, ona biz de bakıyoruz gerçi az biraz ama bu daha çok kulak burun boğazın bir hastalığı ve kronik sinüzit var mı? Burada mesela bilgisayar tomografiye kadar kronik sinüzitte buna karar veren tabii kulak burun boğaz uzmanları.
Hı hı.
Ama oraya yönlendirecek olan kişi Göğüs hastalıkları.
Anladım. Peki şöyle bir şey sorayım o zaman. Ee, hem süregen bir e, sinüzit rahatsızlığı var. Hem yaş ilerlemiş bir şeyler ya da e, kalıtsal reflü rahatsızlığı var. Hem işte akciğerde sıkıntı yaşamaya başlamış, zor bir kış geçirmiş, üşütmüş filan. Böyle bir durumda tedaviye ilk nereden başlamasını öneriyor e, göğüs hastalıkları hastanın?
Üçü bir arada, üçü, üçünü bir arada pek kolay kolay görmüyoruz tabii ama ama bir mesela biz astım yönünden araştırırken bu müzmin öksürüğü yanında nefes darlığı, hışıltılı solunum olur olmayabilir.
Öyle mi? Çok ağır bir tablo.
Ama biz hastada astım düşünüyoruz. O zaman kardeş hastalığı diye ben nitelendiririm. Halk arasında yanlış olarak bazen işte alerjik nezle, saman nezlesi astıma çevir. Çevir diye bir şey yok. Tek hava yolu hastalığı olarak günümüzde kabul ediliyor. Üst solunum yolu, alt solunum yolu. Hı. Dolayısıyla ben eğer astım düşünüyorsam hastada, kuvvetle düşünüyorsam mutlaka alerjik nezle, yani diğer deyimiyle saman nezlesini sorgulamam lazım.
Hmm.
Ve eğer onu da düşünüyor isem o zaman bir ha işte orada kulak burun boğaz konsültasyonu isteyebilirim. İstemem gerekir. Evet. Ama reflü düşünüyorsam yemeklerden sonra işte yatınca çok aşırı yağlı yemeklerden sonra öksürük başlıyor diye hasta bize yakınmalarını söylerse, reflü düşünüyorsam o zaman da gastroenterolojiye göndermem lazım.
Mide bağırsak değil mi?
O da anamnezini alacak, öyküsünü alacak ve belki bir endoskopi yapacak gastroenterolog.
Hı hı.
Belki midenin P H'sını, asit seviyesini ölçecek yirmi dört saat boyunca.
Hı hı.
Ama birinin bunu yönlendirmesi lazım.
O kadar haklısınız ki aksi takdirde çünkü kapı kapı dolaşıyoruz.
Evet.
Bu arada bütün tetkikler yapılmış oluyor. Her girilen departmanın kendine has e, tetkiki yapılmış oluyor.
İş karma karışık oluyor, çorbaya dönüyor.
Karma karışık olmuş oluyor.
Evet.
Hem maddi hem manevi zarara uğranmış oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Haklısınız. Evet. Peki bu tekrar şöyle sıradan geçersek, benim önümde de notlar var. Çünkü siz e, sinüzit dediniz, bronşit olabilir dedik, sigara olabilir dedik. Hı.
Ha, ona hiç değinmedik. Biz hani çok büyük oranda bu üç hastalığı biz araştırıyoruz ama e, kişi otuz yıl, kırk yıl sigara içmiş ve o güne kadar aman canım hep sigara, benim öksürüğüm sigaraya bağlı diye düşündüğü öksürük kronik bronşitin, K O A H dediğimiz kronik tıkayıcı akciğer hastalığının bir habercisidir, bir göstergesidir.
Ya. Hı hı.
O halde bunu hekimin değerlendirmesi lazım. Bunu değerlendirecek hekim, yine söylüyorum, göğüs hastalıkları uzmanı. Hı. Ve kronik bronşitte sigara içenlerde sigaraya bağlanan, ki sigaranın yol açtığı bu öksürük kronik bronşitin de habercisi ve önemli bir bulgusu olabilir.
Hı hı.
Hı. Mesela çocukluk, biz çocukluk anamnezini alırız hastanın çok ciddi şekilde. E, annem dedi ki bana işte sen evladım çocukluğunda çok ciddi bir zatüre geçirdin.
Hikayesi, çocukluk hikayesini alırız.
İşte onun kalıntısı Nedir? Bronşektazi. Toplumumuzda çok fazla gençlerde görülüyor. Bu kronik öksürük ve balgamla. Mesela bunlarda balgam vardır. Hı hı. Kronik öksürük kuru da olabilir, balgamlı da olabilir. Balgamlı olsa biz bambaşka, mesela kronik bronşit, bronşektazi gibi olayları düşünürüz hı hı. burada. Bazı has-
Peki kendi kendimize bunu anlayabilmek için kendi kendimize teşhis koymaktan söz etmiyorum tabii, bu başka bir şey, öyle de olmaması lazım.
Hmm.
Üç haftadan sonra zaten hekime görüneceğiz ama tanıyabilmek, tanımlayabilmek için hangileri kuru olabilir bu öksürüklerin, hangileri balgamlıdır? Bunları böyle bir tanıyabilir miyiz acaba?
Tabii.
Kendimiz hissedebilir miyiz?
Tabii. Mesela bir alerjik öksürük kuru öksürüktür. Heh. Ama astımda da çoğu zaman böyle renkli koyu yeşil balgam çıkmaz. Böyle küçücük böyle çıkarttığı zaman rahatladığı böyle inci tanesi gibi balgam olabilir. Ama çoğu zaman o da kurudur. Kuru nitelikli öksürüktür. Ama balgamlı öksürük her an balgam çıkarabiliyorsa bu bronşektazi olabilir veya kronik bronşit olabilir. Akciğer apsesi olabilir. Akciğer apsesi subakut, yani o kadar kronik öksürüğe neden olmaz. Zaten akciğer apsesi kendini diğer bulgularla da belli edebilir.
Hı hı.
Ateşiyle, bol balgamıyla belli edebilir. Yani diğer bulguları da, diğer semptom ve bulguları da bizim bakmamız lazım, gözlememiz lazım. Mesela hastada zayıflık, gece terlemesi, iştahsızlık oluyor.
Evet.
Ve bu adam, bu kişi kırk beş yaşında, elli yaşında ciddi sigara içmiş ve geçmeyen bir öksürüğü var. Diğer künt bir ağrısı var, zayıflaması var, belli belirsiz nefes darlığı var. Ha, altından kanser çıkabilir, akciğer kanseri olabilir.
Hı hı.
Veya veya günümüzde artık azaldı deniyor ama hep verem haftasında da bunları işliyoruz. Türkiye'de yüz binde kırktı, yirmiye düştü yeni verem vakaları.
Hı hı.
Altından hiç beklenmedik bir şekilde verem de çıkabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu kuru da olabilir, balgam da olabilir. Yanında kan tükürme çok ciddi bir olaydır. Kan tükürme varsa yanında özellikle hı hı.
Hı hı.
burada ciddi bir akciğer hastalığı söz konusu olabilir. Bu kronik öksürük.
Hı hı.
Bazı çok spesifiye, yani çok bizim branşımıza özgü hastalıklar da var. İntersiyel akciğer kendi dokusunu, parankimini tutan intersiyel akciğer hastalığı gibi koca bir grup var.
Hı hı.
İşte bunları hep açığa çıkaracak olan göğüs hastalıkları.
Göğüs hastalıkları.
Çok mu reklam yaptım?
Hı hı. Yo, ama anladık. <laughs> Çok güzel, güzel vurguladınız. Ee, doğru. Yani diyorsunuz ki biri yönetsin, bunu birisi idare etsin.
Evet.
Tabii ki diğer e, eğer disiplinleri ilgilendiriyorsa oraya yönlendirilsin.
Kesinlikle.
Ama bunu bir e, ana bir dal yönlendirsin istiyoruz. E, peki, rica ederim.
Onun için de, pardon affedersiniz Pınar Hanım. E, şimdi hekime geldiği zaman hekim orada bir önce bu anamnezi alıp, yani hastanın öyküsünü alıp fizik muayenesini güzel yaptıktan sonra tetkiklere tabii ki takdir edersiniz girişiyor.
Buyurun, buyurun.
Ve burada akciğer grafisi normal ise birçok şeyi biz ekarte ediyoruz. Yani bu işte tüberküloz, ne bileyim ben bir yerde kanser ve diğer başka akciğerin intersiyel hastalıklar dediğimiz birçok grubunu ekarte ediyoruz. Mesela o zaman akciğer grafisi normalse biz astım düşünebiliyoruz hastada örneğin.
Ama ondan sonra solunum fonksiyon testi yapıyoruz.
Evet.
Eğer kuşkulanırsak, bilgi, kuşkulanırsak öyle bazı yerlere gidiyor hekimler hemen o gün bilgisayarlı tomografi.
Hemen hepsine olduğu gibi.
Hemen olmaz. Bunu inceledikten hani adım adım giderek bu tetkikleri yapmak lazım. Tabii seri bir şekilde ve zaman kaybetmeksizin gene yapmak gerekir.
Evet, evet, evet.
Ama iş bilgisayarlı tomografiye kadar gider. Mesela kanser düşünüyorsunuz, akciğer kanseri veya başka bir akciğer bronkoskopla, yani endoskopiyle, bronkoskopiyle görülebilecek bir lezyon düşünüyor iseniz, filminde de varsa o zaman bir endoskopi yapılır.
Hı hı.
Yani bizim branşta bronkoskopi diyoruz. Bu yapılır.
Evet, evet.
Bunun yapılması lazım. Bu şart, bunların yapılması.
Evet, evet. Peki bütün bunu, bu teşhisleri koymanın artık belli ki pek çok yöntemi, yolu var ve e, hemen tanı da koyulabiliyor.
Tabii.
E, peki tedavi bölümüne geçersek, şöyle ayrı ayrı gidersek, sinüzitten doğru, şu yukarıdan başlarsak, üst solunum yollarından doğru başlarsak nedir efendim tedavi yolları?
Hı hı. Üst solunum yolunda biraz biz de veriyoruz onun tedavisi. Hangisi bunlar? Kulak burun boğazla e, belki bazen mesela benim kulak burun boğaz e, uzmanı arkadaşım var. Çok sıkı kolaborasyon, işbirliği halindeyiz.
Hı hı.
Ciddi bir şekilde. O bana astım için gönderir. Burada hocam astım var mı yok mu? Ben de ona alerjik nezle, saman nezlesi için onun fikrini alırım.
Hı hı.
Dolayısıyla zaman zaman biz alerjik nezlenin tedavisini verebiliyoruz. Ama ağırlıklı olarak kulak burun boğaz uzmanları alerjik nezleye özgü, ona yönelik tedavi.
Hı hı.
Mesela topikal, yerel kortikosteroid preparatları. Ondan sonra antihistaminikler ağızdan günde tek doz yutulmak şartıyla böyle tedaviler yapılır.
Hı hı.
Kronik sinüziti varsa, bunu kulak burun boğaz hekimi tespit etmişse, bu da bu da günümüzde tomografiyle ancak saptanabiliyor. Ona göre belki de cerrahi bir girişim yapılacak. Üst solunum yolu için.
Ee, peki kronik, hani süregen e, sinüzitin manzarası nedir?
<laughs> Süregene.
Nasıl bir manzaraya sahip olur e, süregen sinüzite sahip bir hasta?
Valla o eskiden hep söylendiği gibi bu şiddetli baş ağrısı falan, onlar akut sinüzitte, birdenbire gelişen akut sinüzitte olur.
Hı hı.
Ama kronik sinüzitte o kadar baş ağrısı rastlanmaz bildiğim kadarıyla ve öyle basit Waters, hani direkt basit grafiğiyle de ortaya konmaz onlar.
Hı hı.
Onun için bir tomografiyle bunu test etmek lazım. Hastada bir ses değişikliği olabilir. Fonasyonu bozulur hastanın. Burundan konuşuyor gibi olur. Ama burada anamnez çok önemli. Yani hastadan alacağımız öykü çok önemli.
Hı.
Alerjik nezle ders dediği düşünürsek orada baharda polen alerjisi olup olmaması çok önemli bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunları sorgulamak lazım.
Evet.
Astım deyince de aslında da çok ailesini, astım genetik bir hastalık. Irsi, yani biz kuşakları mutlaka sorarız. O kişinin kardeşlerini sorarız. Birinci derece kan bağı akrabalarını sorarız.
Hı hı. Hı hı.
Bunları alerjen var mı? Bu öksürüğü tetikleyen artı ve veya nefes darlığını aslında tetikleyen şeyler var mı? Boya kokuları, hmm. efendim tiner, yağlı boya, Su bazlı boya, her neyse bunları mutlaka karşılaşıp karşılaşmadığını sorarız.
Evet, evet.
Efendim e, mesleğini sorarız hastanın. Mesleksel astım vardır.
Hı hı.
Bunlar çok önemlidir.
Hangi mesleklerde mesela?
Bir, mesela e, boyacılarda, gemi sökümde, gemi sanayinde çalışan, mesela İstanbul'da, İzmit'te söz konusu olabilir bu.
Hı hı.
Boya işinde çalışanlarda mesela orada nedir? Occupational, mesleki astım. O zaman mesleki anamnezi almak lazım. Her yerde yapılamıyor ama o kullandığı maddeye karşı test yapmak lazım. Bunlar daha derin araştırmalar.
Evet, evet.
Evet.
Peki bu e, yeni nesilde işte iki, üç, dört yaş çocuklarda böyle yenice olduğunu zannettiğimiz biz anne babaların bir, bir astımsal bir, bir belirtiler var. Tam da astım da denmiyor. Astım denmesi için diyorlar ki bunun kalıcı olması lazım.
Ona şey diyor, hışıltılı çocuk, wheezy child. Yani hışıl, hışıl diyor çocuk.
Ee, ama böyle işte ha bayağı bir öksürük oluyor ama boğulur derecede bir öksürük ve inhaler diyoruz değil mi?
Öksürüyor, bazen de öksürüyor, evet. Evet, geçmeyen bir öksürüyor, evet.
O, o fıs fıs diyoruz biz, ha, preparatlar.
İnhaler preparatlar, soluk yoluyla alınan preparatlar ağızdan.
Onlardan bir süre kul ve herkesin elinde yuvalarda bakıyorum torbaların, poşetlerin içinde. Bütün o anneler, babalar geliyorlar, bu da bizimkinin diyorlar. O fıs fıslar, o pompalar falan hepsi hepsinin elinde.
Valla ben şunu söyleyeyim.
Neye bağlıyoruz bunu?
Birinci basamak hekimi de verebilir tabii ama çok iyi inceledikten sonra pratisyen hekim, aile hekimi verebilir. Ama ama bilin ki o çocuk aylarca, yıllarca o ilacı alacak. Onun için biz de yetişkinde ben astım tanısı koyduğum zaman ömür boyu alacak o ilacı.
Evet.
Onun için çok dikkat etmek lazım. Tanıda iyi karar vermek lazım. E çocukta da genetik olabilir, sorduğunuz soruya dönersek. Genetik yani ailesel olabilir. Geçirdiği enfeksiyonlara bağlı olabilir. Ama çocukluk çağındakiler daha çok bildiğim kadarıyla hafifliyor.
Hı hı.
Ama gene altını çizeceğim.
Hafifliyor. Evet.
Burada da bir çocuk alerji uzmanı. Şimdi artık günümüzde çocuk göğüs hastalıkları uzmanları var. Çocuk alerji uzmanları var.
Hı hı.
Yani direkt çocuk hekimine de gidebilir tabii ama bunlara tabii
Soğuğa alerjisi var denildi mesela. Öksürünce, üşütünce e, mesela.
yetişkinde de var. Mesela cold induced astma, soğuğun tetiklediği astma, eforun tetiklediği astım var, ilaçların tetiklediği astım var.
Hı hı.
Bu tip şeyler var.
Hmm, hmm. Peki o zaman o ilaçların tetiklediği kısma da geçelim.
Çok iyi ilaç, ha evet.
Onlar çok önemli. O çok önemli.
İlaçların, ilaç anamnezini asla unutmamak lazım. Ben öğrencilerime de öyle söylüyorum. Anamnezi aldınız, hiç unutmayacağınız bölüm ilaç. Bugün ilaç, ilaçların yol açtığı akciğer hastalıkları var. Başta astım geliyor. Mesela A C E inhibitörü diyoruz, tansiyon ilacı.
Hı hı.
Araştırıyorsunuz Pınar Hanım, araştırıyorsunuz, bir şey bulamıyorsunuz. Ama bir onu sormayı unutuyorsunuz.
Hmm.
Orta yaşlı bir insan. Neden sonra soruyorsunuz? Ya sende tansiyon yüksekliği var. Evet, nedir şu ilacını bir göreyim. Abi bakıyorsunuz ki A C E inhibitörü.
Yan etkisi. Hmm.
O yüzde otuza varan şekilde ve aynı gün çıkabilir, bir ay sonra çıkabilir, bir yıl sonra dahi çıkan öksürük olguları var. Onun için onu keseceksiniz. Kardiyoloğuyla, ben çok yapmışımdır bunu.
Bir mektup yazarım.
Hı hı.
Sayın doktor, böyle böyle ben buna bağlıyorum. Siz ilacını değiştirir misiniz diye. Değiştiriyor. Ertesi gün yanıt geliyor ve çok büyük oranda sonuç al- alıyoruz.
Peki bu, bu ilacı kullanan herkes de bu çıkmayabilir değil mi?
Herkeste değil. Yüzde iki ila yüzde otuz arasında.
Hı hı.
Ama bazen işte bayağı da yapılan çalışmalarda yüzde otuz kadar çıkmış. Yani üç vakadan birinde çıkabiliyor.
Hı hı.
Ama ama elli vakadan birinde de çıkabiliyor. Yani bu çalışmaların sonuçları çok değişik. Ama çıkabiliyor.
Çıkabiliyor. Hı hı. İşte diyorsunuz hep hikayeyi almak çok önemli, hikayeyi almak çok önemli.
Mesela evet, iki grup iki, iki grup kalp ilacı.
Burada gösteriyor.
Biri A C E inhibitörü, bir de be, biri de beta blokerler. Şimdi isim vermeyeyim, o jenerik adını jenerik adından çok e, kutu adları aklımda, onu vermeyeyim ama mesela beta blokerler de astımı körükleyebilir, tetikleyebilir, kötüleştirebilir.
Tabii, doğru. Hı hı. Hı hı.
Yani şunu söyleyeceğim, ilaç, bir doktor ilaç anamnezini mutlaka, hastanın aklına gelmeyebilir bu ama mutlaka sormamız lazım.
Hı hı. Hı hı hı.
Evet.
Peki son olarak hızlıca yukarıdan başladık, aşağı doğru geldik.
Aşağı geldim.
Şu beslenmenin önemini tekrar vurgulayalım efendim. Ondan sonra da vedalaşalım.
Beslenme bu kronik öksürük açısından hani reflü de önemli. Hani az az sık sık yemek, iki yastıkta yatmak, gece yatarken hani buzdolabını açıp kapağın ne var ne yok. Gece yemek yememek.
Evet.
Bunlar önemli. Reflü açısından önemli.
Hı hı.
Ha astım açısından, kronik öksürüğe ve ya da süregen öksürüğe yol açacak astım açısından da ben öyle söylüyorum. Ben hastaya soruyorum. Sizin diyorum bu öksürüğe neden olabilecek bir şey var mı? Sizce ne? Siz bana söyleyin. Ya doktor bey işte şu şu oluyor. Yiyecek az da olsa olabiliyor. Hani hep bize öğrenciyken klasik öğretirlerdi. İşte çilek yapar falan.
Hı.
Olabilir, çilek yapabilir veya bazı şeyler. O işimizi zaten çok kolaylaştırıyor. Hem tanı koymada hem de tedavide işte onu yeme, ondan sakın diyebiliyoruz.
Kolaylaştırıyor. Hı hı. Bol su içmek lazım herhalde değil mi?
Çok önemli.
O balgamdan özellikle kurtulmak için, rahatlatmak için.
Balgam çıkaran hastalarda kronik öksürüğü olan, mesela bunların en kardinal hastalığı bronşektazi.
Hı hı.
Bronşların geri dönmeyen kalıcı genişlemeleri o. Astıma benzer tarafları da var. Ama filmde çoğu zaman görülebilir. Orada çok su içmek, çok çok günde üç litre kadar çok önemli.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bitti mi?
Vallahi bitti. Öyle oluyor işte.
Öyle mi oluyor? Ben de nasıl dolduracağım diyordum.
<laughs> Öyle. Ya hiç merak etmeyin. Ee, çok şey öğrendik. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim.
Neymiş bu hastalıklar? Kimin uzmanlığıymış efendim?
Ay yani göğüs hastalıkları uzmanı.
Göğüs hastalıklarını. <laughs> Bunu öğrendik. Harikasınız hocam. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.